Biraz bile sosyal medyada takılıyorsanız illaki şu şarkıyı duymuşsunuzdur. Veya bu şarkıyı. Bu şarkıları yapan sanatçı D4vd. Peki bugün neden konumuz D4vd? Çünkü geçtiğimiz günlerde bir konser sırasında D4vd'in arabasının içerisinden pis kokular geldiği anlaşıldı. En son paylaştığım videoda canavarlar aslında aramızda yaşıyor derken bu videoda yine sizinle beraber bir canavarı konuşacağız. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu da beğeni atmayı unutmayın. 8 Eylül 2025'te Los Angeles'ta çekilen arabaların bırakıldığı bir alanda siyah Tesla aracın içerisinden çirkin kokular geldiği gerekçesiyle bir şikayet alındı. Olay yerine gelen polisler araba içerisinde bir arama gerçekleştirdi ve içerisinde kimliği tanınamayan bir cesetle karşılaştı. Burada daha yumuşatarak ceset diyoruz fakat içerisinde tanınamayan insan parçalarıyla karşılaşıldı aslında. Yapılan çalışmalar sonucunda bu cesedin 15 yaşındaki Celeste Rivas Hernandez'e ait olduğu ortaya çıkmıştı. İşin daha ilginci Celeste 4 Mayıs 2024 tarihinden beri kayıptı. Bu zaman içerisinde ailesi onun bulunması için çağrılar yapmıştı. Babası verdiği ifadesinde D4vd isimli bir erkek arkadaşı olduğundan bahsetmişti. Ve bilin bakalım bu siyah Tesla araç kimin üzerine kayıtlıydı? Az önce size şarkılarını gösterdiğim ve bildiğinizi iddia ettiğim sanatçı üzerine kayıtlıydı. D4vd üzerine. Çok garip bir olay değil mi? Bu olay sırasında D4vd ise başka bir yerde farklı bir konser veriyordu. Bu konser sırasında Labubu dağıttığı görüntüleri sosyal medyaya o zaman sallamıştı. Olay ilk ortaya çıktığında cesedin kime ait olduğu bilinmiyordu ve insanlar bu durumu tabii ki garipsemişti. D4vd üzerine bir komplo olabileceği bile akıllara gelmişti. Daha sonra maktulün Celeste Hernandez olduğu ortaya çıktıktan sonra insanlar bu ikili arasındaki bağlantıyı araştırmaya başladılar. Daha da korkunç şeyler ortaya çıktı. D4vd 2025 doğumlu bir sanatçıydı. Celeste ise 2010 doğumlu. Yani D4vd 18 yaşındayken Celeste sadece 13 yaşındaydı ve kaybolduğunda 14 yaşındaydı. Herhalde 14 yaşındaki bir kızın 19 yaşındaki bir erkekle birlikte olması dünyanın hiçbir yerinde etik olarak adlandırılmaz. Bununla ilgili bazı Reddit paylaşımları da yapılmıştı. D4vd'in daha önce 7. sınıfa, 8. sınıfa giden kızlara yazdığını, onlarla buluşmak istediğine dair postlar paylaşılmıştı.
Bu kanalda iddialar üzerinden gitmek değil de daha çok kanıtlı şeyler üzerinden gitmenin doğru olduğunu düşündüm her zaman. Çünkü yarın öbür gün sizin tanıdığınız birine veya doğrudan size de bir iftira atılabilirdi. Yadsınamayacak bir gerçek vardı olayda. Celeste ile David'in bir ilişkisi olduğu. Sosyal medyada insanların yaptığı araştırmalarla beraber Celeste ile David'in yakın fotoğrafları bulunmuştu. Ve hatta Celeste, David hakkında bazı kız arkadaşlarıyla da özel konuşmalar geçirmişti. Bu konuşmalarda açık açık arkadaşı ona güvende misin diye tekrar tekrar sormuştu. Yazılan bazı şeyler var ki konuşurken beni rahatsız ediyor. Çünkü 13 yaşında bir kızın 18 yaşındaki bir bireyle beraber olurken kanama gerçekleştirdiğine dair bazı şeyler var. Bunları dile getirirken karnıma ağrılar giriyor. Bu yüzden bu kısımları olabildiğince hızlı geçmek istiyorum. Birlikte fotoğraflarının olması ve böyle konuşmalar olması size yeterli kanıt gelmedi mi? Peki ya size David ve Celeste'in aynı dövmeleri olduğunu söylesem ne derdiniz? David ve Celeste'in geçmişte birlikte oldukları herkes tarafından artık kabul ediliyordu. David'in yaptığı Celeste isimli bir şarkısı da vardı.
Oh, Celeste, the girl with my name tattooed on her chest.
Bu şarkı sözlerinde seni sevmek ot olmadan beni uçurmak gibiydi. Benimle beraber ol, ben seni meyilli yapmak istiyorum. Bu düşünceler kafamdan geçiyor çünkü seni çok seviyorum şeklinde sözler de barındırıyordu. Kayıp ilanına göz gezdirirseniz Celeste'in doğum tarihinin 7 Eylül olduğunu göreceksiniz. 7 Eylül aynı zamanda size başta gösterdiğim, bildiğinizi söylediğim şarkının da yayınlanma tarihi. Yani görünen o ki David'in de Celeste'in de ikisinin de birbirlerini çok sevdiklerini düşündükleri fakat aslında sağlıksız olan bir ilişkileri vardı. David hem şarkı sözlerinde hem gerçek hayatta verdiği imajıyla beraber intiharı, öldürmeyi çok basite indirgiyordu. Öyle ki bazı olaylar gelişip de David'in arabasında Celeste'in cesedinin bulunmasına kadar. Celeste tam bir yıldır kayıptı ve ölüm sebebinin ne olduğunu şu anda bilmiyoruz. David'in yapıp yapmadığını bilmiyoruz. Ama aslında her şey çok da bariz görünüyor. İkisinin birlikte olmaları, arada kıskançlığın olması, David'in şarkı sözleri ve en sonunda David'in üzerine kayıtlı arabada Celeste'in bedeninin bulunması. Bu olay şu anda sosyal medyayı çalkalamış durumda. David'in işbirlikleri bir bir iptal ediliyor. Kali Uchis onunla yaptığı işbirliklerini bitirdiğini paylaştı sosyal medyada. David ise şu anda yaptığı turunu bitirdiğini paylaştı.
Kendi verdiği demeçte polise bu soruşturma ile ilgili yardım ettiğini paylaştı. Fakat ceset kendi arabasındaydı. Ne kadar yardımcı olduğunu söyleyebiliriz ki? Aldığımız bu son bilgilerle beraber D4vd şu anda baş şüpheli olarak yargılanıyor. Olay hala çözülmedi ama çözülmeyi bekliyor. Sizce bu olayda D4vd ne kadar suçlu? Ya da David'le Celeste'in bu ilişkisini görüp de buna müdahale etmeyen o arkadaşları ne kadar suçlu? İnsanların yazdığı şarkı sözlerinin zaman zaman onları çeşitli suçlardan ele verdiğini de görüyoruz. Yani şarkılarda söylenen o aslında o kadar anlam yükleme dediğiniz sözlerin altında daha fazla anlam da çıkabilir. Bunun benzer örneğini yakın zamanda Türkiye'de de görmüştük biz. Konuyla ilgili yorumlarınızı siz de yapmayı unutmayın. Gündemle ilgili bu videoların devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.